Çocuklar, biz İngilizceyi öğrenirken ne yapıyoruz? Onlara öyküler yapıyoruz unutmamak için, değil mi? Mesela bu bir oyuncak bebek, değil mi? Bunun oyuncak olduğu için biz bunu tekrar yapalım, tamam mı? Alalım pamukları. Pamukları aldık. Bu bez bebeğin içine dolduralım. Hadi dol yap. Dol, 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 dol. Peki bebek ne oldu o zaman?
Şişko.
No, no, no. Bak, look. Bebek ne oldu Barış? Doll. This is? Yes, this is doll. Okay, thank you, thank you very much. Pekala. Bu da aslında bu flash kartımız, İngilizce flash kartımız.
Biliyorum.
Türkçe ceket diyoruz.
Ceket.
İngilizce jacket.
Jacket.
Ceket değil, jacket.
Jacket.
Bilge, jacket.
Arkada da
Jacket. Okay. Jacket and bu da mesela Türkçe'de atlet diyoruz, değil mi? Atlet. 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 Atlet, atlet, jacket, jacket. Okay. Now, mesela ambulans da bunlardan birisi. Türkçe'de ambulans diyoruz. Burada ambulance. Ambulance. Ambulance.